Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce tuttuğunuz takımın maçlarını canlı bir şekilde takip etmek için CrowdScores indirebilirsiniz. Sadece tuttuğunuz takım değil, günde 100'den fazla canlı maçı CrowdScores'ta bulabilirsiniz. iOS ve Android'e indirmek için açıklamalar bölümünü kullanabilirsiniz. Cüneyt Çakır, Şampiyonlar Ligi finalini yöneten ilk Türk hakem. Cüneyt Hoca 40 yaşında ve kariyerinde 170 tane kırmızı kart gösterdi. Bu isimler arasında yıldız futbolcular da var. Cüneyt Çakır'ın kırmızı kart gösterdiği en iyi 11. Yapacağımız kadro 3-5-2 diziliminde olacak. Kalede Volkan Demirel var. Volkan Demirel 35 yaşında ve Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. Volkan'ın sözleşmesi sene sonunda bitecek. Basında yer alan son haberlere göre Fenerbahçe Volkan Demirel'le yeni sözleşme imzalayacak. Cüneyt Çakır Volkan Demirel'e iki kez kırmızı kart gösterdi. Volkan bu iki kırmızı kartı da Galatasaray maçlarında gördü. Stoper'deyiz. Stoperdeki ilk isim John Terry. İngiliz stoper 36 yaşında ve Chelsea'nin formasını giyiyor. Cüneyt Çakır Terry'i Barcelona maçında atmıştı. Karar doğruydu. Fakat Terry çok şaşırmıştı. Stoperdeki bir diğer isim Gary Cahill. 31 yaşındaki İngiliz stoper Chelsea'nin formasını giyiyor. Cüneyt Çakır Gary Cahill'ı Chelsea Corinthians maçında atmıştı. Gary Cahill Chelsea formasını 5 yıldır giyiyor. Chelsea'den önce Bolton, Sheffield United, Aston Villa ve Burnley formaları da giydi. Stoperdeki bir diğer isim Laurent Koscielny. Fransız stoper 31 yaşında ve Arsenal'ın formasını giyiyor. Arsenal formasını 10 yıldır giyiyor. Orta sahadayız. Orta sahadaki ilk isim Steven Gerrard. Gerrard kariyerinde en son bu yılın sonunda Los Angeles Galaxy forması giymişti. Ama o Liverpool'un efsanesiydi. Liverpool formasını tam 19 yıl giydi ve bu formayla kaptanlık da yaptı. Cüneyt Çakır Steven Gerrard'ı İngiltere-Ukrayna maçında attı. Orta sahadaki bir diğer isim Sergio Busquets. İspanyol futbolcu 28 yaşında ve Barcelona forması giyiyor. Busquets Barcelona formasını 10 yıldır giyiyor. Cüneyt Çakır Busquets'i İtalya-İspanya maçında atmıştı. Hatta bu ikili kafa kafaya geldi. Orta sahadaki son isim Fernandinho. Brezilyalı 32 yaşında. Fernandinho'nun bugünlerde kullandığı kramponlar. Bilekli Magista. Cüneyt Hoca Fernandinho'yu ise Borussia Mönchengladbach Manchester City maçında attı. Sol kanattayız. Sol kanatta Luis Nani var. Portekizli yıldız 30 yaşında ve Valencia'nın formasını giyiyor. Nani geçtiğimiz yıl Süper Lig'de Fenerbahçe forması giyiyordu ve bu sezonun başında Valencia'ya transfer oldu. Nani kariyerinde Sporting Lisbon ve Manchester United formaları da giydi. Cüneyt Çakır ona kırmızı kartı Manchester United Real Madrid maçında verdi. Luis Nani rakibine tehlikeli bir hareket yaptı. Cüneyt Hoca'nın bu pozisyona yorumu kırmızı karttı.
Sağ kanattayız. Sağ kanatta Isia Dia var. Dia tanıdık bir isim. Bir dönem Süper Lig'de Fenerbahçe forması da giymişti. Dia kırmızı kartı da Galatasaray derbisinde gördü. Forvet'teyiz. Forvet'teki ilk isim Mario Balotelli. Süper Mario 26 yaşında. İtalyan forvetin kariyerinde Inter, Manchester City, Milan ve Liverpool gibi büyük takımlar var. Çakır Balotelli'yi Manchester City Dinamo Kiev maçında attı. Forvet'teki bir diğer isim Marko Arnautovic. Avusturyalı forvet 28 yaşında ve Stoke City forması giyiyor. Arnautovic kariyerinde Twente, Inter ve Werder Bremen formaları da giydi. Arnautovic Avusturya İsveç maçında Elmander'e faul yaptı. Maçın hakemi Cüneyt Çakır'dı ve kararı kırmızı kart oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11 görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.